Merhaba arkadaşlar, Üç Dost'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Melik.
Ben Mustafa.
Bugün sizlerle birlikte bir yarışma yapıyoruz. Benle Mustafa. Mustafa, anlat bakayım ne yarışması?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su yarışması bu.
Evet. Kim en fazla su içerse?
Dört tane gördüğünüz gibi şöyle bardak dört tane.
Ee, zaten en fazla dört tane içeriz yani.
Görüyorsunuz.
Ee, bu da hani bazen ağzımızda kalır falan. Olabilir. Ee, Enes nerede şimdi? Enes. Şimdi bazı kural, kurallar getirdik. Bir tane kural tabii. Ee, Enes, yani Enes demiyorum. Artık bazı videolarda ben yokum, bazı videolarda o yok, bazı videolarda o. Bazı, bazı videolarda ben tek bile. Bazı, video, bazı videolarda Mustafa tek, bazı videolarda Enes bile tek olabiliyor. Ee, başlayalım bir dakika. Ben ee, hemen getireyim. Ee, süre ölçeri getireyim. Enes e, şimdi kamera arkasında süre ölçeri getirmeye çalıştım ama bulamadım. E, ama kamera arkasında Enes var. Şimdi o süre ölçeri başlatacak mı? bir iki üç dediğimde başlatır mısın? Böyle hazır olarak geç. bir iki üç.
Başla.
Ay, ay. Bu ne biçim su? Ay. Evet, eşek şakası. Sana bir şaka yaptık. Nasıldı tadı?
İğrenç.
Neleri karıştırdım?
Ah.
Tuz ve limonu. Onun için rengi böyle oldu. Sana dedim ki arıtmamız biraz şey oldu.
Ah.
Ama böyle zaten aradaki farkı görüyorsunuz. Arıtmadaki su ve limonlu tuzlu su. Evet. Tadı nasıldı?
İğrenç.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, böyle siz de arkadaşlarınıza e, şakalar yapabilirsiniz ve bizim üç dost e, mimi m m e at gmail nokta artık böyle bir şeydir, açıklamada bulabilirsiniz. Oraya atıp bize videolarınızı götüre gönderebilirsiniz. Sizin de videolarınızı paylaşacağız eşek şakaları gibi. Ee, biz paylaşacağız şimdi zaten. İyi günler. Görüşürüz.
Görüşürüz.